Evet arkadaşlar, kaçak ağ bulduk, hayalet ağ. Bunu şimdi toplayıp imha edeceğiz. Bunları atmayın, attırmayın. Binlerce balığın ölümüne sebep oluyor. Yani belki balık bile denk gelebilir arkadaşlar şuradan bunun üstünde. Bayağı büyükmüş ya. Düşündüğümüz gibi çıkmadı hiç yani.
Boydan boya atmışlar.
Şurada germe ipi büyük ihtimalle abi. İpin birinde şamandıra yok. Kaç metre abi bu böyle ya?
Bilmiyorum, herhalde bir 25 metre falan çıkacak. Ucu devam ediyor.
Vallahi da devam ediyor.
Çek, sert çek.
Küçük gibi oldu abi, ıslak ya.
Misina değil mi bu?
Misina misina, hayalet abi, yasakavcılık. Daha devam ediyor be abi.
Rahat 25 metre çıkacak buradan ya. İyi balık falan çıkmadı. Bir canlı çıkmadı içinden.
İyice parçalarını da alalım. Su daha yükselirse balıklar telef olmaz.